Çorapların bomba.
Oldu mu?
Evet.
Tamam. Güzeldi.
Ali Yasin küçük.
Ali Yasin Küçük Emirler. Orada zaten fotoğrafta küçük emirler vermiş.
Küçük emirler veriyor abi.
<laughs>
Ani bir iniş oldu. Herkese merhaba AliO izleyenleri. AliO kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, az önce izlemiş olduğunuz videoda olduğu gibi gördünüz zaten. Ceyda ve Fırat'ın YouTube kanalı Noluyo Ya kanalının bir videosuna konuk oldum diyebiliriz. Yani benim için de büyük bir sürpriz oldu. Çok heyecanlandım. Kendimi onların kanalında görünce ya dedim ne oluyor ya? Ya dedim bu nasıl bir şey? Çok ilginç dakikalar yaşadım. Eş dost akraba arıyor beni. Ali gördün mü, link atıyorlar, dakika atıyorlar. Ha dedim sakin olun. Dedim sakin olun ya. Neyse sonra izledim. Ya gerçekten çok iyi olmuş. O fotoğrafı ben öylesine atmıştım. Yani muhtemelen dedim binlerce insan fotoğraf atar ve beni nasıl seçsinler aradan gibi düşünerek böyle bir şey yapmıştım ama kendimi orada görünce gerçekten şaşkına döndüm ya. Uzun zamandır AliO kanalına video çekmiyorduk ve onların bu hareketi beni canlandırdı. Gerçekten dedim ki Ali, video çekmen lazım. Bir şeyler yapman lazım. Kanalını boş tutmaman lazım arkadaşım dedim. Ondan dolayı bugün bu videoyu çekiyorum. Biraz da teşekkür videosu olacak. Buradan Noluyo Ya kanalına Ceyda ve Fırat'a çok teşekkür ediyorum. Ya kendimi gerçekten orada görünce dedim ki ya dedim ne güzel ne eğlenceli oldu. Güldüm, eğlendim ya. İçim böyle kıpır kıpır oldu. Instagram'dan mesaj atanlar mı dersin? Ünlü oldum falan yazıyorlar. Dedim arkadaşlar ben zaten ünlüyüm. Kocaman kanalımız var değil mi yani? İnanılmaz bir kanala sahibim. Türkiye'nin en hızlı büyümeyen kanalı olarak nam yapmış bir kanal bu kanal. Ondan mütevellit yeni bir başlangıç olacak bu bizim için. AliO kanalı için bir milat diyebiliriz. Gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. İnancımız yerinde, bu sefer geliyoruz. Bu sefer güzel şeyler olacak <laughs> diye düşünüyorum. Bu kombinimle giriş yaptım videoya da, o videoda yani Ceyda ve Fırat'ın Noluyo Ya kanalının videosundaki kostümümle sizlerin karşısına çıkayım dedim. Umarım kostümü de beğenmişsinizdir. Üzerimdeki parça çok özel arkadaşlar. Türkiye'de nadir bulunan, hatta Fırat da videoda diyor o yurt dışından almıştı. Ama ben bunu Türkiye'den buldum Fırat. Bu da böyle biline. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif aldınız ve şaşırdığınız bir video olmuştur.
Çünkü ben onların kanalında kendimi görünce çok şaşırdım. Siz de şaşırmışsınızdır diye düşünüyorum. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. AliO izlemeye devam edin. Bay bay.